Aracımız dükkanımıza, aracımın aküsü bitiyor, kaçak oluşuyor şikayetiyle geldi. Aracımız iki gündür bizde. Kapısını, bacasını açtık. Kilitledik oraları kaçak yapmasın diye. Aracımızın alarm sireninden kaçak yaptığını gördük. Alarm sirenini sökmemize rağmen sıfır virgül kırk yedi kırk sekiz amper kaçak yaptığını gördük. Yaptığımız incelemelerde motorun içerisinde arızalı bir parçamızın olduğunu gördük. Arızalı parçanın fişini çektiğimiz zaman görüldüğü üzere aracımız uyku moduna geçti. Şimdi arızalı parçayı değiştirdikten sonra tekrar bir kaçak testi yapıp bakacağız.